A olursa eğer, hayat ne güzel.
Efendim iyi günler diliyoruz. Bugün son günlerin en çok konuşulan konusunu ya da olayını gündeme getireceğiz. Petrol. Petrol nereye gidiyor? Herkesin konuştuğu, herkesin dile getirdiği konu bu. Petrolde ne gibi gelişmeler olacak? Bütün bu dünyadaki son dönemde gündeme gelen işte Libya'daki ve diğer Orta Doğu ülkelerinde çıkan olaylar ve Japonya'da meydana gelen doğal felaketler, depremin ve ardından tsunami'nin getirdiği sonuçlar, hep konuştuğumuz konu petrolün nereye gideceği noktasında düğümleniyor. İşte bu konuyu Türkiye'de ve dünyada belki de en iyi bilen isimlerden biri stüdyomuzda. Onun söyledikleri aslında bir referans olacak bugün. Onu çok dikkatli dinlemenizi açıkçası öneriyoruz. Petrolün nereye gideceği, nasıl bir yol, rota çizeceği, önümüzdeki dönemde neler petrolde meydana gelecek, bütün bunları değerlendirmeye çalışacağız. Ben çok uzun bir giriş yaptım aslında, hiç şeyim değildir böyle uzun giriş yapmam. Sizi çok konuşturacağız aslında. Gerçekten çok merak ettiğimiz bir konu ve bu konuyu en iyi bilen isimlerden birisiniz. Herkes bir şeyler söylüyor ama siz daha içindesiniz. Dünyanın dört bir yanındaki konferanslara gidiyorsunuz, oralardaki gelişmeleri izliyorsunuz. Direkt soralım. Petrol ne olacak önümüzdeki dönemde? Hangi gelişmeler petrolü nasıl etkileyecek?
Tabii biliyorsunuz ki bunu bilmek pek mümkün değil. <laughs> Tabii ben de herkes gibi bir şeyler ilave edeceğim sadece buna.
Evet. Evet.
Ama dünya şu anda çok karmakarışık ve çok hakikaten petrol fiyatları oldukça oynak. Dünyamızda olan her bir şey, her bir olay, Türkiye'de olan, Türkiye'nin bütün komşularında olan her bir olay petrol fiyatlarına inanılmaz derecede etki ediyor.
Şöyle yapalım mı? Her olay dediniz. Mesela Mısır ve Tunus'taki gelişmeler artık oturdu mu?
Mısır'la başladık.
Onların petrolün üzerindeki etkisi tamamen normale döndü mü? Öyle adım adım mı?
Şimdi olay Mısır'la başladı. Biliyorsunuz Mısır dünyanın çok güçlü ülkelerinden biri.
Evet.
Ama Mısır bunu çok güzel bir şekilde handle etti. Kesinlikle ve kesinlikle eski düzene döndüler. Bütün ödemeleri yapılıyor. Bütün hükümet çok güzel olayı ele aldı. Keşke, umarım bütün ülkelerde, yani Libya'da, Tunus'ta herkese bu kadar soft bir geçiş yapabilselerdi. Mısır'da biz bütün bu ülkelerde ticaret yapıyoruz. Bu ticaretimizden de baktığımız zaman şimdi Libya'da da ticaretimiz var, diğer ülkelerimizde de ticaretimiz var. Onlar da hiçbir yol kat edemedik ama Mısır her şeyle eski düzene döndü. Dolayısıyla Mısır'dan sonraki biliyorsunuz çok kısa bir sürede handle ettiler ve çok bir soft bir geçiş yaptılar.
Döndü. Çok kısa bir sürede değil mi üstelik? Evet.
Evet. Tüm ticaret yerine döndü, tüm ödemeleri yapıldı, bankalar eski düzene döndüler. Şu anda hiçbir değişiklik olmadan her şeyi yakaladılar. Tunus da zira aynı şekilde bunun peşinden devam ediyor. Onlar da çok soft bir geçiş yaptılar.
Aynı şeyi Libya'da çok isterdim ama söyleyemeyeceğim. Daha ilk başladığı gün Kaddafi'nin asılacağını tahmin ediyordum ve dediğim oldu.
Evet. Libya biraz gerdi. Evet. Evet.
Kolay kolay gitmeyecek. Tabii ki gidecek en sonunda ama kolay kolay gitmeyecekti ve hepimiz de bunun ceremesini çekiyoruz.
Evet. Petrolü niye? Peki Libya'nın mesela petrol pazarındaki payı çok yüksek değil, büyük değil, değil mi? Bildiğimiz kadarıyla.
Petrol, şimdi bakarsanız Mısır, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri, Libya, bunların hepsi dünyadaki İran, dünyaya petrol veren ve dünyanın petrol üretiminde ve doğalgaz üretiminde çok önemli yerleri olan ülkelerden biri.
Ama çok etkiliyor.
Bugün Libya'dan sonra bir İtalya'yı konuşalım. İtalya %40, %50 doğalgazını Libya'dan alıyordu.
Libya'nın.
Ve siz Libya'yı durdurduğunuz zaman İtalya'yı durdurdunuz. Dolayısıyla İtalya'da bir sürü petrokimyalarda problem yaşanmaya başladı. Üretimlerde problem yaşanmaya başladı.
Şimdi yaşanıyor değil mi orada?
Bunu bir şekilde telafi ettiler. Hemen yerine yeni mallar buldular. Bir şekilde durdurmadılar ama çok da rahat değiller tabii. Dolayısıyla
Ya biraz süreç uzarsa bu İtalyan ekonomisini de olumsuz etkileyebilir diyorsun.
Libya'da oldukça fazla üretim mevcut.
Ya dünya ekonomisini etkileyecek de ama İtalyan ekonomisini direkt etkileyecektir.
Dünya ekonomisi tabii Libya önemli pazarlardan biri. Zaten bakarsanız eğer Libya, Mısır gibi ülkeler, üretim yapan ülkeleri durduğunuz zaman petrol fiyatları yukarı çıkıyor. Öbür taraftan Japonya'ya bakalım. Japonya'da çok büyük bir alıcı. Japonya depreminden sonra ne yaşadık? Hemen petrol fiyatları 113'lerden 98'lere kadar aşağı indi. Niye? Çünkü büyük bir alıcıyı pazardan çektiniz. Ama ben Japonya'nın bu etkisinin de uzun vadede petrol fiyatlarının artışına etki edeceğini düşünüyorum.
Anladım. Yani Japon ekonomisi hızlı bir düzelme sürecine girecek önümüzdeki dönemde.
Japon hükümetinin, Japon ekonomisinin işi çok zor aslında. Çok büyük bir darbe yedi ve bunun efektlerinin ben iyileşme sürecinin uzun olacağını düşünüyorum. Bir de nükleer santralin kapatımından sonra Japonya çok büyük bir alıcı olarak piyasaya çıkacak.
Yani nükleer santralin boşluğunu petrolle doldurmak durumunda, başka şansı yok diyorsunuz.
Kesinlikle petrol doldurmak zor. Başka şansı yok çünkü. Dolayısıyla ne olacak?
Onun için alım, evet.
Yepyeni bir pazar doğacak ve yepyeni bir alım olacak, yeni yeni talep olacak. Bu tabii dolayısıyla petrol fiyatlarının daha çok uzun vadede daha çok yukarı itecektir.
200 dolarları falan konuşuluyor. Böyle bir şey ihtimal var mı?
Onun olması için, o senaryonun olabilmesi için hakikaten biraz daha Orta Doğu'nun karışması lazım.
Çok büyük karışması lazım.
Umarım öyle bir şey olmaz çünkü
Şimdilik öyle bir şey görünmüyor. İnşallah da olmaz çünkü yani bütün dünyadaki ekonomik trendleri, gelişmeleri, rakamları, beklentileri alt üst edecek bir gelişme olur.
dua ediyoruz olmaması için en azından.
Öyle bir gelişme.
Ve bu gelişme hiç kimse için iyi olmaz. Petrol fiyatlarının, komoditelerin çok yukarı çıkması demek, ikinci bir krizin gelmesinin kaçınılmaz olması demektir.
Hiç kimse için. Evet.
Yani
Şimdi biz sizi bu petrolle ilgili konuşturuyoruz. İzleyicilerimiz belki niye petrolle ilgili bu kadın konuşuyor diye düşünebilir. Siz şirket olarak ya da işte şirketin başındaki isim olarak ne yapıyorsunuz? Dünyada petrol nerede varsa oradan petrolü alıyorsunuz. Nerede ihtiyaç varsa oraya veriyorsunuz, değil mi? Böyle bir ticaretini koordine ediyorsunuz bunun.
biz basit anlatmak gerekirse dünyada petrol ve petrokimyanın ticaretini yapan bir firmayız.
Evet. Ticaretini yapıyorsunuz.
Dünyanın her yerinden petrol ve petrokimyayı alıp dünyanın her yerine satan bir firmayız.
Satıyoruz.
Bu Türkiye'de tek bu arada, <laughs> onu söylemek istiyorum.
Bu arada öyle mi?
Türkiye'de bu ticareti bu şekilde uzun portföyde yapan kimse yok. Yani biz petrolü petrokimyayı birleştirip hem sadece Türkiye değil de tüm dünyadaki başka cepheleri birleştiren başka ülke yok. Türkiye tek olmaya çalışıyoruz ve konuda da Türkiye'de hakikaten sözünü ettirmeye çalışıyoruz. Umarım da başarılı oluruz.
Ben şey diye soracaktım. Türkiye'de bu işle ilgilenen tek kadın siz misiniz <laughs> diye soracaktım. Tek şirket.
Orta Doğu'da tek kadın olmak <laughs> üzere neredeyse diyeyim.
Evet, yani enteresan bir durum. Hem şirket anlamında enteresan hem de peki bu ticareti yaparken mesela böyle ilginç durumlarda söz konusu oluyor mu? Dünyanın en çok petrol üreten ülkesine petrol sattığınız falan böyle ilginç gelişmeler oluyor mu?
Tabii ki oldu. Yani bunun gibi çok şeyler yaşadık.
İran'a petrol satıyor musunuz mesela yani gibi?
<laughs> İran'a petrol satmıştık daha önceden.
Evet.
Sanction'dan sonra tabii ki ondan biraz geri adım etmek zorunda kaldık. Evet, İran'a mesela kriz öncesi Hazar Denizi'nden crude verip aşağıdan crude oil alıyorduk. Yani bakarsanız İran dünyanın en büyük ham petrolünü üreten bir ülke. Ama onun swap'ını yapıyorduk. Yukarıdan verip aşağıdan alıyorduk.
Yani onun da petrol almak durumunda kaldığı alanlar oluyor.
Evet, lojistik olarak baktığınız zaman bunun eğer ekonomik yönü varsa her zaman imkanı da var demektir.
Evet, şimdi gelelim Türkiye. Türkiye petrolde bir üs olmaya çalışıyor. Bunu da yapacak kuruluşlardan, yani bu konuda Türkiye'ye yardımcı olacak, Türkiye'nin önünü açacak kuruluşlardan biri sizin kuruluşunuz. Yani bu işi dünyada yapan, madem tek Türk şirketisiniz, o anlamda Türkiye petrolde ve petrol ürünlerinde, petrokimyada bir üs olma noktasına gelebilir mi? Böyle bir şansı var mı? Onunla ilgili çok çalışma var biliyorsunuz. Boru hatları vesaire falan. Bu konuda değerlendirmeniz nedir?
Ben bu konuda birazcık idealistim herhalde. Bunu çok istiyorum.
Evet.
Türkiye açısından da çok istiyorum. Eğer etrafımıza bakarsanız hepsi birer cevher. Yani CIS olsun, Middle East olsun, Afrika olsun. Hepsinde inanılmaz derecede petrol ve doğalgaz kaynakları mevcut. Petrokimyada inanılmaz yerlere geldiler. Çok büyük yatırımlar yapıldı. Ve petrokimyayı kontrol eden bölge haline geldi. Gulf countries diyeceğim. Dolayısıyla Türkiye ise böyle bir zenginliği yok, yeraltı zenginliği yok. Petrokimyada büyük bir yatırımlarımız da yok. Dolayısıyla Türkiye'nin yapabileceği tek şey bunların içinde lojistik hub oluşturabilmek. Ve ben hep bunu söylüyorum zaten, Türkiye'nin bir Rotterdam olmasını çok istiyorum diye.
İstiyorsun.
Her tarafımız denizlerle çevrili.
Ne demek Rotterdam almak? Dünya petrolün buraya gelip buradan dağıtılması anlamında.
Petrol ve petrokimyanın diye söyleyeyim.
Petrokimyanın.
Buraya gelip buradan dağıtılması. Şimdi Bakü Ceyhan hattını biliyorsunuz. Şimdi ona baktığınız zaman bunun Bakü petrolünün Mediterranean'a açılması demek oluyor. Yani birçok kişi bunu anlamıyorlar. Ben çok basit bir şekilde açıklayacağım. Bakü'den bunun BK'ye açabilmesi için bütün bunların vagonlarla Batumi'ye taşınıp Batumi'den export edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu petrol hattının direkt Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'den export edilmesi demek otomatikman bunun Mediterranean'a açılmış olması gerekiyor. Ya bunu biz